Ne haber canlarım, gönül dostları, yakalarımızı, başlarımızı düzeltelim. <laughs> Sen diyecek. Saçım başım da inşallah hoşunuza gitmiştir. Topladım. <laughs> Hayır böyle şey sabah programı sunar gibi canlarım. Şimdi bir göbek. <laughs> Öyle giriyorum artık yayına. Yok. Hele hele göbek atacağımız zamanlarda hiç değiliz. Aslında bu yayını da çekerken bayağı düşündüm. Bundan öncesinde şimdi ben kanalını niye açtım? İşte Kanada'ya nasıl gelebilirsiniz? Geldiğinizde nelerle karşılaşıyorsunuz? Zor olan şeyler ne, kolay olan şeyler ne falandı. Bu arada da Türkiye'yi çok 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 özlediğim için onunla ilgili şeyler söylemek de istiyorum ki aslında bunu niye yapıyorum? Ben gibi eskiden orada olan ve halinden durumundan memnun olmayan insanlara aslında yani benim mesela İstanbul'daki arkadaşlarım, şimdi onlarla konuşmuyorum <laughs> ama beni izliyorlarsa Hilaller, onlar söylerler senin kadar karamsar bir insan. Bir de sürekli benim başıma kötü bir şey gelir. Hiç burada da değişmedi bu gerçek. İzliyorlarsa arayıp sormaz çünkü onlar. Öyle olduğu için <laughs> burada arkadaşlarına da gidiyor. Neyse. Sonuç itibariyle gerçekten çok özlenecek şeylerimiz var yani bizim. Şu an bunu söylediğimde sizin için anlamlı da gelmiyor olabilir. Neden gelmiyordur? Çünkü son birkaç günde ülkede gene her şey çığırından çıktı. Yani normal bir ülkede <laughs> yani normal kabul edebileceğimiz, hani hep böyle kıstaslarımız var ya, yani onun da hangisi normal onu da bilmiyorum da normal kabul edeceğimiz bir ülkede işte ne bileyim yılda bir ya da iki kez görebileceğimiz e, dehşetteki olayları Türkiye'de maşallah bir gün geçmiyor ki ardına başka bir haber almayalım. Şimdi sen ne anlatıyorsun diyeceksiniz. Sinirleniyorum da aslında anlatırken. Bir yandan da diyorum ki yani ben şurada yani sosyolog olsam böyle insanlara fikir vereyim diyeceğim. Sosyologlar da ne kadar <laughs> yapıyor bilmiyorum. Yapabiliyor ya da yani hani onları eleştirme adına söylemediğimin altını çizmek için öyle söyleyeyim. Yani bizim mesela ben şeyden başlamak istiyorum. Yani bizim asıl problemimiz ne bence biliyor musunuz? Biz toplum olarak cinselliği konuşamıyoruz. Bizim ana sıkıntımız, diyeceksiniz ki bununla ne alakası var her şeyin? Çok alakası var. Buradan geliyor. Şimdi şöyle oluyor. Biz, ben mesela benim yaşlarımda gençken biz daha böyle Bağnaz diyebileceğimiz, konservatif, bilmiyorum tam olarak nasıl çevirebileceğimi. Ama o yapıda bir tipiz yani. Daha böyle işte nasıldım ben? El ele tutuşurken bile laf edilirdi benim zamanımda ortaokulda. Lisedeyken işte öyle sevişmekmiş bilmem neymiş. Oo, yüzyılın olayı olurdu. Bütün lisede adın çıkardı. Şey demiyorum yani, o da normal demiyorum bu arada. Bunları anlatırken onu da söylemiyorum da işte bizde anormallik orada başlıyor. Çocukları bastırmaya başlıyoruz biz kendilerini fark ettiği dakikadan itibaren. Oğlan ah canım oğlum, e, güzel yavrum, erkek kız da canım kızım kendini koru. Evet öyle de e, birazcık da oğullarımızı yetiştirmemiz gerekiyor. Aslan oğlum sen her şeyi yaparsın oğlum, sen ne yaparsan yap arkandayız oğlum diyerek çocuk yetiştiremeyiz. İşte o öyle yetiştirirsek de yarın öbür gün belki o anda bizim kızımıza değil, çünkü oğlumuz var ya, ama sonra kızımıza da olabilir. Bizim kızımız olmaz, kardeşimizin kızına olur gibi böyle kendimizi ilk önce gerçekten çocuklara böyle, benim ilkokulumda eğitim veriliyordu cinsellik beş yaş beşinci sınıftayken. Herkese versinler, gene başlansın. Hangisi göt, hangisi pipi, hangisi şu, ne, bunlar ne işe yarar, üremek için ne. Şimdi bunlar hayvani şeylerimiz bizim. Biz insani şeylere döndüğümüz noktada beynimizi kullanarak işte bu tarz hayvani dürtülerimizi e, kurtarmak da durdurmak, kurtarmak demeyeyim, durdurmak e, sağlıyoruz, durdurmayı sağlıyoruz beynimizi kullanarak. E şimdi biz beynimizi kullanmazsak bunu yapamayız. Şimdi çocukları öyle bastırıyorsun. Çocuk cinselliğin yalnız bir şey. Şimdi erkek de öyle aslına bakarsan. Ona da koçum evladım diyorsun ama çocuk evde rahat rahat mastürbasyon yapması gerekiyor. Şimdi bunlar doğal şeyler diye böyle söylüyorum. Osuruyoruz, sıçıyoruz, mastürbasyon yapıyoruz, sevişiyoruz. Bunlar hayatın normalinde olan şeyler. Hani siz bunları söylemiyor olup daha bin beterini yapıyor olabilirsiniz. Ben söylüyorum. Sizin hayal ettiğiniz şeyleri de yapmıyorumdur muhtemelen. Ama yani hani bunların konuşulabiliyor olması o kadar önemli bir şey ki toplumda. Sonra şunu düşünüyorum. Şimdi sadece bu Türkiye'de değil, genel olarak dünyada da işte şimdiki nesil erkekler böyle eğileceksin, evlenme teklif edeceksin, işte aman şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, bu tarz şeylerden hoşlanıyor diye. Bu da biz kadınlar yüzünden oldu. Şimdi bunu söylemem gerekiyor. O da nasıl oldu? Biz belirli bir yaş evresine geldiğimizde işte parası olsun, zengin olsun, bize baksın ama bu arada da ben prenses gibi davranacağım. Çünkü kıymetim öyle anlaşılıyor diyerek çeşitli böyle atraksiyonlu yalandan tripler olsun, işte türlü oyunlarla çocuğun aklını cezbetmeler olsun, bu tarz şeylere gittik. Çocuklar da bir süre sonra dedi ki aa ben sürekli salak yerine konuluyorum bu şekilde. Şimdi de ben konulmuyorum dedi. Şimdi konulmuyorum dediği noktada da biz kadınlar aa biz bir dur kendimizi anlatalım şeyine geldik. Öyle de olmuyor.
Öyle de olmuyor. Şimdi erkekler aynı salaklıkta fakat bir şekilde aydınlanmış bir şekilde devam ediyor bu sefer. E kadınlar da kendilerini bulundukları yerden bir alt noktaya almıştı. Niye o işte parayla işte aman güzel geçineceğim, şahane bir ailem olacak, ben götümü yayıp yatacağım umuduyla. Ya bir kere kız çocuklarınızı da şu umutla yetiştirmeyin. Biz yani kadınlara da çalışmasın diyen insanları da istemeyin hayatınızda. Niye? Çünkü çalışacak ki yarın öbür gün Allah göstermesin anası ölür, babası ölür, kocası ölür. Kendi başına çocuklarının yanında durabilsin, geçimini sağlayabilsin diye bir kadının çalışması lazım. Yani her zaman biz böyle doğuyoruz da yetmişimizde kesin öleceğiz diye bir kural yok yani. Erken de gidebiliriz. Onun için kadınları, çocukları çalışmaya desteklemek, yönlendirmek zorundayız. Yarın ortadan kalmasın, açta açıkta kalmasın diye. Şimdi ben senelerdir Müge Anlı izliyorum. Bana arkadaşlarım ilk izlediğim senelerde çok dalga geçiyorlar. Sen ne yapıyorsun işte onları oraya getiriyorlar da işte şöyle yapıyorlar da böyle. Kardeşim diyordum. Bu şimdi senle benim olduğum o toplum dediğin şey toplum değil aslında. Biz küçük bir community'yiz. Asıl toplum bu. Ve onlar bunları yaşıyor dediğimde bana inanmıyorlardı. Şimdi insanlar o işte gündüz kuşağında gör, gördüğümüz yaşam aslında gerçek bir Türkiye mi? Evet, gerçek Türkiye. Gerçek Türkiye'de birbirlerinin karılarını alıp kaçıyorlar. Akrabalarıyla sevişiyorlar gerçek Türkiye'de. Para için işte on dokuz yirmi yaşındaki adamlar zavallı kadınları kandırıyor. Ondan sonra böyle bir kırk elli kişilik bir dolandırdıkları kadın listesiyle ortalara çıkıveriyorlar. Kadınlar vızırt diye kanıyor. İşte evet boşluğuma geldi, aldandım. Hiç de büyük konuşmak istemiyorum. Ben de geçenlerde dolandırıldım burada. Onu da ayrıca bir videoda anlatırım. E, yani yap, olmaz diyorsun, oluyor. Onun için onlara da böyle ağır bir şey söylemek istemiyorum. Yani iş çığırından çıktı çocuklar. Sosyolojik olarak çöküyoruz. Yani bizim onu anlamamız lazım. Mesela birini, bir çocuğun canını alabilmeyi işte on iki çocuk deniyor mesela. Kardeşim siz onu, o Allah razı olsun savcı sayesinde bulduğunuzda on iki kişi. Ondan önce kim buldu ya da bunu kim araştırdı? Bu adam kaç kişiyi tehdit etti? E şimdi abidik gubidik saçma sapan programlara bile insanlar bağlanıyor. Vay efendim benim babamı da öldürmüş olabilirler diye. Üstelik bunu yaşlardan da yapıyorlarmış. Üstelik yaptıkları şey de işte ben nasıl kazanıyorlar ki hani çocuk üzerine para falan diyordum. Şimdi böyle işte solunum yetmezliği olan ya da çeşitli zorlukları olan çocukları alıp işte sarılığı vesairesi. Onlara o ilaçlarını vermiyormuş bu sivri zekalı. Bir tane hatta böyle burma bıyıklısı var. Vermiyormuş. Sonra saç ektirmiş o öldürdüğü çocukların paralarıyla, bir de utanmamış. Saç ektirmiş kafasına. Şahtı şahbaz olmuş.
Ya Allah işte, ama bir de ne oldu bizim toplumumuzda? Bu parası elinde olanları şakşaklama, pohpohlama, böyle onları şey yapalım da oldu. Parası varsa kendi değerlerimizi de yiyelim, boş ver, para kazanıyoruz. Buradan da bunları he he diyelim diye yol yapalım diyen de oldu. Ya kardeşim, mesela benim ailemde şimdi mesela bakıyorsunuz götü göbeği açık bir tane işte video çekmiş, dekolte giymiş, kolunda dövmesi var. Bu yollu bu yollu kaşar falan yazanlar oluyor. Sen bana onu söylüyorsun. Köydeki teyzeme gidiyorum. Köye çok uzaklaşmıyorum. Şeyimin, ülkemin köyüne gidiyorum. Köydeki teyzem tarlada hayvanı gütmesi gerekirken kocasını vırt bırakıyor. Oradan dişsiz amcayla kaçıyor. Allah Allah. Ve bir de çıkmış diyor ki herkes bunu yapıyor. Herkes yapıyor diyor. Herkes yapıyor diyor. Yani o kadar normalleşmiş ki artık birinin karısını alıp kaçmak, birinin çocuklarını bırakıp kaçmak. Bir de diyor ki ben bırakmadım. Ne yaptın? Anneme bıraktım. <laughs> Ne oluyor o zaman? Bırakmamış mı oluyorsun? Neyi bırakmadın? Yani sen şimdi bayağı dümdüz gerizekalısın. Çocuk yapmışsın nasıl olduysa o gerizekalılığınla. Bir de üstüne ben çocukları anneme bırak ama alacağım. <laughs> Bir de bu. Ama alay. Çocuk da seni orada konserve kutuda böyle bekletiyorsun çünkü onu buzlukta. Bir yaşında tekrar karşılayacak. Ulan sekiz sene sonra alsan ne fayda? Yani sonuç itibariyle çocuğu öldürmüşüz. Bu da ben şimdi bana siyaset yapıyorsun falan da demeyin. Ama maalesef içinde bulunduğumuz politik durumdan oldu. Parası olanı destekleyen, bir de her böyle bir şey söyleyene bu abidik gubidik haber yapıyor, bunu fırt hapise atalım, bu langur lungur konuştu, hakaret sayalım, bunu hapise atalımla biz ülke yönetilmez demiştim daha önce. Biz nasıl yönetiliyoruz biliyor musunuz? Bir dedikodu. Bizim her şeyimiz bir dedikodu üzerine. Mesela benim ülkemi yöneten insanlar seçim zamanı C H P, P K K ile birlikte el ele olacak, onlar teröristi destekliyor diye propaganda yapan zihniyet şimdi Öcalan meclise gelsin desin ki ben Türklerin yanındayım, evet Türk devletini kabul ediyorum desin diyor. Sonra da bunları destekleyen zihniyet de bana diyor ki evet şimdi de öyle diyoruz. Kardeşim yani buna böyle dansöz gibi kıvırdın denir. E biz ben şimdi sürekli düşünsene o desteklediğimi, neye inanacağımı şaşırmışım. Bir diyorum ki ha böyle olmaz diyorum, bu tarafa doğru böyle kıçımı sallıyorum. Ondan sonra hop başındaki bir anda diyor ki şuna karar verdik diyor. Ben diyorum ki hop bu tarafa doğru.
Ama yani <laughs> böyle şimdi ben yapsam bunu bak dansöz gibi oynadı diyeceksiniz. E tepemizdeki yapıyor. Şimdi bu da devletteki yani. Bu hükümet. Ama böyle olmayacağı kesin. Çocukları öldürüyorsunuz. Biz denetleme yaptıydık falan diyor Sağlık Bakanı. Sonra Sağlık Bakanı'nın o hastanede çocukları öldüren adamla yan yana benim okul arkadaşım canım ciğerim diye müdürüyle fotoğrafı çıkıyor. Ya böyle enteresan. Sonra Gül diye bir kadın çıkmış. Hakim, savcı, savcı olması lazım. Milleti dolandır dolandır dişiliğini kullanarak falan. Biz çünkü gerçekten çok o kadar açız ki böyle seks konularında. Onu tamamlarken düşünsenize ta politikaya bile kadar bile çıkmış yani. Orada da sapkınlıklar. İşte kadın böyle ha yapıyor, ha yapıyor. Adamlar diyor ki tamam o dava sen nasıl istiyorsan öyle sonuçlanacak. Yani ülke böyle yönetiliyor. Ay inanabiliyor musunuz diyeceğim. Siz inanıyorsunuz. Bazılarınız da diyor ki ne konuşuyorsun sen kardeşim. Bir de böyle her bir şey olduğunda adamlar terörist saldırı düzenliyor. Savunma Bakanlığı böyle ağzına ayırmış, biz elimizden geleni yapacağız, bulacağız onları diyor. Sen bulana kadar korusaydın. Korusaydın sen niye bakanlıksın? Normal bir ülkede insanlar istifa ediyor ama yani bunu her seferinde birine çıkıp istifa edin, istifa edin. Ben kıçımı açsam ne fayda? Ne fayda? Sığır gibi oturuyorsunuz. Yedikçe yiyorsunuz. Milletin kanına ortaksınız yani. Öldürülen çocukların bilmem neleri. Hepsi de devlet kanallı hastanelerin bilmem nelerinde onaylanıyor. Şimdi devlet demişim, çok pardon orayı düzeltiyorum. Hükümet destekli hastaneler. Eski bakanların hastaneleri bilmem neler. Yani bunlar normal mi? Sonra Müge Anlı'ya teyze çıkıyor diyor ki uyuşturucu diyor, almış başını gitmiş diyor. E Süleyman Soylu şey yapıyor uyuşturucuyu. Yani şimdi ben bunu söyleyeceğim, yarın öbür gün Allah göstermesin meşhur olurum, bunun yüzünden de beni tutuklarlar. Süleyman Soylu yani ben bile biliyorum, şurada şöyle oturan vatandaş şeyler sana neydi o? Enerjiler, öpücükler falan yolluyor. Hiçbir şeyden de geri kalmıyor maşallah. E çocukları da şey yapıyor. Sürekli bir sikme üzerine yani. Bizim politikamız sikme ve sikilme üzerine kurulu. Bir de bir çeşit enayiler, cebine üç beş kuruş para giren geri zekalılar var. Böyle orta tabaka diyeceğimiz, şimdi onların orta tabaka yaptığı ama onların da sayısı az. Onlar da işte ne olmuş, hükümet öyle yaptıysa biz işte böyleyiz falan diye ortalarda sır gibi dolaşıyor. Sonra da ta zamanında Aysun Kayacı garibim laf ettiydi de bir sürü kırk tane laf söylemiştik. Çobanın oyuyla benim oyum bir. Onu da söylemiyorum. Bazı çobanların oyundan oyu benim oyumun yanında, benim oyum onların oyunun yanında ne? Çoban olmuş Türkiye'de üniversite birincisi. Ben onunla yarışabilir miyim yani? Ama Ba- çoban değil yani oradaki meze, mesele. Eğitimsiz insanla benim oyum aynı değerlendiriliyor. Ben ne yapayım yani, adama açsın desem şükür diyor. Öyle öğrenmiş. Kardeşim yiyor, birileri kıçını büyüttü. Bak taktıklarına, giydiklerine, ettiklerine, gezdiklerine, yer yaşadığı yerlere deyince herkes yapıyor diyor. E, hiçbir şekilde hakkını isteyemiyorsun. Çünkü o sığır ona inanıyor. Ama lütfen bir kendimize gelelim. Ben de yani şu kanalı niye Kanada, niye Kanada? Diğer videoyu açacağım. Niye Kanada dememe gerek yok ki? Kanada ile ilgili bir video çektim. Niye Kanada dememe gerek yok? Nedeni belli. Aha da ortada. Bu yüzden çocukları böyle eski bakanların hastanelerinde öldürmüyorlar burada. Ha, cinayet olmuyor mu? Oluyor. Ama hiç nedense bir politik ya da hükümete dayanan ayağı olmuyor. Olursa da insanlar ayaklanıyor. Bir tane olsa var ya, yer yerinden oynar. Yani bazı ülkelerde sığır gibi, sığır gibi böyle möğlemeyi kabul edenler sonra gidip başka ülkelerde de sıkıntı yaşanıyor, enflasyon orada da var falan demesin kardeşim. Deme. Deme yani. Sen sürün. Bu, bu arada her şey şükür diyenler asgari ücretten daha az alsın. Hükümet politikası. Allah Allah. Nasıl şükrediyor siz şeyleri, o hani anlaşmışsınız ya yurt dışında Almanlarla falan, suçlu olanları bizim ülkeye alacakmışsınız. Asıl şey yapanları. Hiç bunlar da konuşulmaz. Şimdi ben böyle söyledim ya, ooo dünyanın en kötüsü olurum. üç yüz beş kişilik takipçi kanalımda. Ama yani iyice kafayı yedik gerçekten. Niye de Kanada'ya gelin? Aa da bu yüzden gelin. Yarın ölmek istemiyorsanız gelin. Kadın olarak ne olacağını bilmek istemiyorsanız Kanada'ya gelin. Kanada'ya değil, kaçın. Çünkü ne yani, yaşayıp itiraz ettik, sokaklara döküldük, terörist dediler. Şimdi terörist dediklerini meclise çağırıyorlar. Bana terörist dediler ya, benim terörist gibi bir halim var mı? Var mı? Gezi zamanı çıktık da yapmayın güzel kardeşlerim, aman da böyle olmaz dedik diye kıyametleri kopardılar. Dünyanın en iğrenç insanları bizler olduk, kafalarımızı gözlerimizi ezmeye çalıştılar. Bir tane kadın hiç unutmuyorum, Taksim İstiklal'de kafasından o gaz fişeğiyle vuruldu da dokuz yaşına indi ya. Master eğitimini alan çocuk. Yani insanları deli ettiniz, manyak ettiniz. Embesillerle yaşamayı seviyorsunuz çünkü zaten demişti de o A K P'liler. İşte biz eğitimli kesim bize oy vermiyor, eğitimsizi istiyoruz diye. E siz de ekmeklerine yağ bal sürün, kendiniz de oturup yiyin. Sıçamayın inşallah. Sıçamayın. O insanların, o çocukların, tecavüze uğrayan herkesin, öldürülen çocukların, o ölen kadınların, bütün hepsinin Suçu sizin üzerinize. Ya adam karısı, hamile karısını sokağın ortasında dövüyor. Yaşlı amca ya, yaşlı amca, amca. Orada insanlar geçiyor, genç genç duruyor. O da yaşlı amcanın üstüne falan yürüyor. Ya ne olduk? Türkiye özel, Türkiye güzel diye ben bunun için söylüyorum. Biz gene sesimizi çıkarız diye söylüyorum. Biraz bir ayağa kalkıp kendimize gelelim artık. Biz gerçekten farklı bir ülkeyiz. Değerlerimizi ne ara yitirdik ya? Biz ne ara yitirdik? Biz ne ara bu kadar birbirimize düşman bir hale geldik? Ben kimseye düşman değilim kardeşim. Ben insanca yaşamak istiyorum. Kimler istiyor el kaldırsın ya. Vallahi el kaldırsın. Yeter artık. Bıktık. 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 Hayvanı mı koruyalım? Çocuğu mu koruyalım? Kadını mı koruyalım? Siz geberin diyesimiz geliyor. Ama bıktık. Bıktık. Sonra diyor ki erkeklere işte yok, erkekleri koruma partisi falan çıkmış. Ya erkekleri koruyana kadar siz önce diğer adi. Sonra da şu hayvanları koruyanlara da diyorsunuz siz çoluklara çocuklara yardım edin. E sen erkeği koruyana kadar ilk önce kadına yardım et. Sonra erkeğe yardım edersin. Erkek sıçsa da oturuyor, onu yiyebiliyor. E, sokakta da yaşıyorlar, görüyoruz ya. Ben yaşasın demiyorum da kendine hak gören de yaşasın yani. Ama kadınların yakasından düşsün artık bir herkes. Kadınlar da kendi değerini bilsin ama yani onun kocasına kaçtım. Herkes yapıyor. Ben buraya kaçtım. Bu nasıl bir yozlaşmışlık? Bu nasıl bir çiğlik? Bu nasıl bir böyle ahlak karakter yoksunluğu? Lütfen kendinize gelin ya. Be eleştirdiğiniz ben, saçı açık, dövmeli, kısa etek giyen ben kuzenimle ilişki yaşayamam. Ya da bir arkadaşımın kocasıyla kaçamam. Ya da bir çocuğu saç ektirmek için öldüremem. Yani yapamam ya, yapamam. Hakimelik yapamam, savcılık yapamam eğer böyle hı hı yaparak yapacaksam. Yapamam, utanırım. Gece uyuyamam. Lütfen ya. Lütfen. Lütfen.